Forum M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz değerli öğrencilerimiz. Bugün sizlerle İlkokul üçüncü Sınıf Fen Bilimleri, Cem Yayınları, Duyu Organlarımızın Sağlığı Metni Etkinlik Cevapları sayfa elli iki ve elli üçü inceleyeceğiz. üçüncü Sınıf Fen Bilimleri Kitabı, Duyu Organlarımızın Sağlığı Metni. üçüncü Sınıf Fen Bilimleri Cem Yayınları Kitabı sayfa elli iki elli üç. Soru: Duyu organlarımızdan birinin sağlığı bozulursa ne tür zorluklarla karşılaşırız? Düşüncelerinizi söyleyiniz. Cevap: Duyu organlarımızdan biri sağlıklı çalışmazsa, örneğin gözlerimde problem olursa görmede, kulaklarımda problem olursa duymada, burnumda problem olursa koku almada ve tat almada, dilimde problem olursa yiyecekleri tatmada, derimde problem olursa sıcak, soğuk ve dokunmayı hissetmede zorluk yaşarım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum M E B sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. İyi dersler dilerim.